Herkese merhabalar, ben WildHowl, videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta e, Omen oynayacağız. Deadlock'tan sıkılmaya başladım. Bir farklılık arıyorum. Zaten önceki ellere ne oynamıştım?
Vay vay vay. Baş düşmanım Sage'i de getirmişler.
Pek değil. Ve gümüşten düştük.
Şaka yapıyorum. Baş düşman değil.
iki bin yirmi beş harika başladı.
Hadi hadi hadi. Normal düşmanız.
Ben biraz açayım. B olma ihtimali var. Neon burada.
Ortada düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Dikkat! Ah, birini çarptım.
Oğlum. Oğlum yok.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
kırk yedi benden Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş de benden.
Ka Kaç can oğlum bu?
Sağlı sollu oturuyor.
Neredeydi lan, göremedim.
Gizlice bakmak yok.
Ya oğlum ne oluyor?
Jet elli yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler acaba pussak mı? Sahil için.
Aynen ya.
Hızlı hızlı.
Spike Ayakta kalan son oyuncu.
Tepede.
Ha şöyle.
Spike yerleştirildi.
Nasıl kafa yemedi bu ya?
Yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Gittim mi sandınız?
Rahatlayın. Bitti.
Benden kurtuluş yok. Hadi. Ah, kızdım ama.
Geldi A'ya bile. Niye A tek kişi? Tek ben varım yani.
Düşmanlar ortada. Ortada düşman. Hızlı hızlı. Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum. Hadi bakalım. Düşman görüldü. Buraya bakıyorum.
Av başladı.
Ortada birden fazla düşman.
Gölgeler durmaz.
Gizlice bakmak yok.
Hadiler hadiler.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz elli dört vurdum ya. Nasıl oluyormuş?
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Öldü. Hadi hadi hadi.
Geberdi.
Ortada birden fazla düşman.
Gölge çıkıyor.
Sis atıyorum.
Spike A'da düştü.
Bariyer kuruldu. A'da düşman görüldü.
Ah Jet yukarıdaymış ya.
Dolduruyorum.
Hadi aynı anda girin dalın ya. Reyna A site'da. Site'a girdi Reyna.
Ortada düşman var.
Bomboş. Yerleştir.
Taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum birime.
B'de düşman görüldü. İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Silah var. A'da düşman görüldü. Yakala.
Yum gözünü.
Geri bas.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Kendin kaşındın.
İnanıyorum.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Spike bende. Rengin attı bir. B'de düşman var. A'da düşman görüldü.
Hmm.
Bir düşman kaldı.
Deminden şimdiye geldim lan ben önce. Ne oldu lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor, tut.
Ne oluyor oğlum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Diyorum sakin. Sakin.
Son sayı.
Ortada biri var.
Geliyor, tut.
Hadi biraz hareket.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Uzatma.
Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Ya. Çok kötü ışınlandım. Evet arkadaşlar, bir zafer daha bizim oldu. Yani bronz üç yüz. <laughs> Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Malo,
Alo, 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 alo. Alo, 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 alo.